Konya'da kuyumculuk yapan Alifat Yeşilırmak, Karatay ilçesindeki bir otoparkta aracına bindiği sırada kendisine yaklaşan zanlı para istedi. Bu sırada yolcu kapısını açan başka bir kişi ise içerisinde 550 bin lira olan çantayı alarak kaçtı. Yeşilırmak ve çevredekiler kaçan zanlıların bir süre peşinden koştu ancak yakalayamadı. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri şüphelilerin son görüldüğü yerde çalışmalarını yoğunlaştırdı. Araştırmalar devam ederken bir apartmandan çıkan kadın kıyafetli kişi polisin dikkatini çekti. Ekipler tarafından durdurulan kişinin kadın değil, zanlılardan Burak K. olduğu anlaşıldı. Şüpheli gözaltına alındıktan bir süre sonra apartmandan inen Suriye uyruklu zanlı da para dolu çantayla yakalandı. Zanlıların kapısını çaldıkları evde yaşayan Afganistan uyruklu kadına bıçak çekerek içeriye girdikleri, kendilerine kadın kıyafeti istedikleri öğrenildi. Yakalanan şüpheliler emniyete götürüldü, para da sahibine teslim edildi.